Bu nasıl yapılıyor bu?
Bunu servis ederken de ısıtıp servis ediyoruz.
Bu mantı. Bunu gerçekten merak ediyorum. Yani bunu sadece balla mı yapıyorsunuz?
Yeah.
Bal artı un falan bir şey koyuyor musunuz?
Yes. So, this one yok.
Büyük bir şey.
Yes, büyük.
Şaka
Şimdi
Şu an yani soğuktan biraz yani o kadar soğuka biz hiç görmediz ya. Ama işte yani ilk defa soğuka görüyoruz. Çok üşüme sevmiyoruz ya. Ama yapacak bir şey yok yani. Vallahi ilk aydım Türkiye'de hasta oldum. Çok sevdim gerçekten. Yani güzel manzaralar çıkıyor. Bir daha soğuk, bir daha kar. Yani ilk defa görüyorum işte. Ama hasta oldum yani. Başka bir yer çok sıcağa geldim. Sonra Türkiye'de geldiğim zaman çok soğuk. Yani ilk defa hasta da oluyor, hasta da oldum. Türk arkadaşım var. Yani dört tane kız var. Bir daha iki tane, üç tane erkek de var arkadaşları. Bir tane bayan yani çok bana yardım etmiş. Çünkü erkek ne zaman konuşuyorsun çok hezli hezli konuşuyor. Anladın mı? Yani bir şey anlamıyorum ki. Ama kıza ne zaman konuşuyor yavaş yavaş. Bir daha kıza ne diyor mesela bir şey anlamadım hareketleri yapıyor. Anam bana anlatmak çalışıyor, anladın mı? O zaman öğreniyorum yavaş yavaş. Ama erkekler olarak biraz zor. Çünkü hezli hezli konuşuyor, anlamıyorum hiçbir şey.
Somali'de kar yok. Çok sıcak. Şu anda derece 35-36 derece Somali'de. Ama Türkiye'de geldi ne kadar soğuk. Somalilerini hala bulamadın. Ben normalden 3 tane montolum var. Ondan sonra ne kadar soğuktan görebilirsin. Ben iki tane şey aldı, eldiven aldı. Montolunu aldı. Üç tane falan montolunu aldı. İlk defa. Ondan sonra şimdi iyi.
Alıştınız mı?